Tekno Computer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Counter Strike 1 nasıl indirilir ve nasıl kurulur onu göstereceğim. İlk öncelikle bize iki dosya lazım. Daemon Tools'la uTorrent arkadaşlar. Bunlar ne işe yarayacak? Biri Daemon Tools setup olarak çalıştıracak. Biri de indirme sitesi. Şimdi size bir site vereceğim. Counter Strike 1.6 uTorrent'ten indir diyeceksiniz. Ama nasıl? Kıçkas yani affedersiniz. Yani o anlamda demiyorum. En üstteki siteye geleceksiniz. Zaten alttaki sitenin adı da Kıçkas'ta arkadaşlar. İndiriyorsunuz. Buradan indirdiğiniz zaman hemen site açacak. Counter Strike 1.6 orijinal full 2014'ün. Ben bunu indirdim zaten. Buraya gelecek zaten, buraya bağlanacak şimdi. Mesela bakın bir deneme yapalım sizinle. İndirelim. Ve indirdik şu an arkadaşlar. Açıldı şu an. Gördünüz. Ben indirdiğim için gerek sanmıyorum. Şimdi arkadaşlar bilgisayarıma gireyim ben. Nereye indirmişseniz oraya girin. Valtech oyunlar. Ha. Oyunlara girelim. Büyük. Evet, ben şu an şurada indirmişim zaten. Çalıştırayım bari. Evet, geldi önümüze. Ondan sonra next diyoruz. Yine next diyoruz. En üstteki seçeneğe tıklıyoruz. Next diyoruz. Evet diyoruz. Start diyoruz. Bu Daemon Tools'ta uTorrent'in linklerini link altına paylaşacağım arkadaşlar. O siteye girip oradan indirebilirsiniz. Ve oradan indirdiğiniz zaman arkadaşlar rahat bir şekilde indirin. Ve kurması da çok basit aslında. Bilmeyenler izlesin YouTube'dan. Şimdilik bu indiriyor şu an. Evet, şu an gördüğünüz gibi bitmiş durumunda. Locus yani bu işaret yani Counter Strike açılsın mı? Yani Counter açılsın mı? Ben açılsın dedim. Şimdi exit diyorum. Şimdi Counter'a girdi. Şu an açılacak gibi. Evet, açıldı zaten. Engelleme var arkadaşlar. Bu erişimi kaldır diyoruz. Erişimi ver, izin ver yani. Yani XP olsun diye engellemeyi kaldır diyecekti. Şimdi zaten gördüğünüz gibi gerek yok. Neyse. Tekno Computer, kafanızda bir soru işareti varsa yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler ve iyi sağlıklar günler diliyorum. Hoşça kalın.